Evet, hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Au pair'lik serimizin e, şey kısmından bahsedelim. Vize süreci nasıl oldu? Ben sınava nasıl hazırlandım? Ben zaten aslında birazcık bahsetmiştim ama tekrar üstünden geçelim e, bu konunun. E, rica eden arkadaşlarımız oldu. Onlar için e, tekrar anlatayım. Şimdi arkadaşlar ben e, zaten demiştim A bir Almanca, B bir İngilizce ile alıyorlar diye. Bu program öyle diye. E, ya da direkt B bir Almanca ile de gidebilirsiniz. Ben şimdi zaten hali hazırda B bir İngilizce biliyordum. E, A bir Almanca sertifikası da aldım. O şekilde gittim. E, size biraz nasıl çalıştım, kursa gittim mi, gitmedim mi, ha, nerede sınava girdim ondan bahsedeyim bugün. E, istemişsiniz. E, şimdi arkadaşlar şöyle, A bir Almanca için gerçekten de kursa gitmenize gerek yok arkadaşlar. Bir sürü para vermeyin. A bir Almanca en basit düzey Almanca. Kendiniz evde de çalışabilirsiniz. Ben YouTube kanallarından çalışmıştım. Hatta adlarını da söyleyeyim. Begi Begi Almanca ve, e, Almanca Kolay diye iki YouTube kanalına bakmıştım o zamanlar. Bolcana da, e, A bir ile ilgili, e, test çözmüştüm arkadaşlar. Ve İstanbul'da, e, Goethe'nin merkezi vardı. O zamanlar, e, sınav ücreti altı bin miydi? Şimdi sanırım on bin. E, A bir sınavına orada girmiştim. Sınav dört bölümden oluşuyordu arkadaşlar. Hören, Lesen, e, Sprechen ve Schreiben. Aslında Schreiben ve Sprechen. Yani, e, yazma ve konuşma, ö-, öyle söyleyeyim. İlk başta, e, Hören'de arkadaşlar, yeni duymaydı. E, işte hepimiz bir sınıftaydık. E, şey çalıyordu. E, ne diyorlar? C D mi çalıyordu? İşte mesela hangisini alacaksın ya da hangi gün, e, buluşacağız gibi basit cümlelerden hangi günü veya hangi saati bulmamız isteniyordu. E, o zamanlar tabii gelişmediği için en kötüsü o oldu ama, e, seksen üç küsür aldım. yüz üzerinden seksen üç küsür aldım ve arkadaşlar hiçbir kursa da gitmedim açıkçası. Siz de bana sorarsanız gitmeyin çünkü eğer Almanya gibi bir hayaliniz varsa ve A bir Almanca ile gidiyorsanız, bana öyle oldu çünkü, e, daha önce bahsetmiştim. Volkshochschule'ler var arkadaşlar. Daha uygun fiyatlı dediğimiz entegrasyon kursunu da içeren böyle Almanya'da yabancılar için özellikle dil, dil kursu veren kurumlar diyeyim. Ee, oraya gittiğim zaman şey dediler. A bir sertifikası almış olsanız da biz, e, başka ülkelerde alınan eğitim ve Almanya'da alınan eğitim aynı olmuyor dediler. Ve bir de arkadaşlar A birden başladım. O yüzden hani eğer gerçekten, e, İngilizceniz iyiyse A bir için sınava gir, e, sadece, e, sınava girin. E, ekstradan, e, kursa falan para vermenize gerek yok. Ama İngilizceniz yoksa Ve e, gerçekten de Almanya'da yaşamak istiyorsanız lütfen ama lütfen arkadaşlar en az B bir seviyesi olun, ondan sonra gidin. Çünkü gerçekten siz burada zannediyorsunuz ki bu proses, süreç zor, e, yok vize derdi, yok İ D A'dan randevu derdi, yok aile, yok görüşmeler falan. Asıl zorluklar işin gerçeği Almanya'da başlıyor arkadaşlar. Burada verdiğiniz mücadelenin iki üç katını orada vermek durumunda kalıyorsunuz. O yüzden şahsi fikrim gerçekten bu çok önemli. Dil bariyeri gerçekten e, yurt dışına gidenler bilir, çok ciddi bir problem. Orada yani bir birey olarak varlığınızın kanıtı aslında dilinizdir. E, eğer onların dilini konuşabiliyorsanız işlerinizi halledebilirsiniz. Konuşamıyorsanız e, tahminimce hiçsiniz arkadaşlar. <laughs> Yani üzücü ama e, gerçekten öyle. Dil ciddi bir mesele, hele ki yurt dışında. E, işlerinizi halledebilmek adına ki siz bir Almanın evine gideceksiniz. Yani en ihtimalle yarı Alman diyelim. Evine gideceksiniz ve ya İngilizce ya da Almancayı iyi bilmeniz gerekiyor. En azından kendinizi ifade edebiliyor olmanız gerekiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. E, ben B bir İngilizce ile gittim. E, açıkçası yani B bir bana yetti ya İngilizce. E, Almanya'daki Almanlar da şahane İngilizce bilmiyor açıkçası, işin gerçeği. Hani e, İngilizcemle onlarla gayet iyi iletişim kurdum arkadaşlar. Çok ciddi problemlerim olmadı dille ilgili. Ee, ama şöyleydi, ilk ailemde şöyle bir sıkıntı oldu. Çocuklar İngilizce bilmiyordu ve bu büyük sıkıntıydı çünkü onlarla Almanca anlaşamıyorduk. Benim A bir Almancam, zaten A bir dediğimiz temel düzey Almanca, e, yetmiyordu yani çocuklara. O yüzden çocuklarla anlaşamıyorduk. Bu da maalesef ki e, yine sizi zor duruma sokacak sıkıntılardan bir tanesi. E, onun dışında neyden bahsedeyim? Hah, A bir Almanca'ya çalışma sürem ortalama üç ay falan sürdü arkadaşlar. üç ay falan her gün e, YouTube'dan birkaç video dinliyordum. Üstüne birkaç e, şey e, sınav örneği çözüyordum ve seksen üç aldım. E, bir yerlerde paylaşabilirim, paylaşabilirim sertifikamı. E, yani yalan değil arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani şöyle, bana şahsi fikrimi sorarsanız lütfen ama lütfen dili iyi öğrenmeye bakın. Çünkü gerçekten orada çok zorlanacaksınız dili öğrenirken. Sizi epey e, zorlayacak. Ve e, Eğer Ausbildung yani Almanya'da kalmayı düşünüyorsanız ki gider gitmez kalma yolları araştıracaksınız ve en iyi yollardan bir tanesi de herkes bilir Ausbildung yapmak. Yani Almanya'da tekrar bir üç yıllık eğitime tabi olmak arkadaşlar. Onun için de maalesef e, şu an birçok kurum B iki Almanca istiyor. Ve sizi e, bu konuda da uyarmak istiyorum. Bir sene içinde B iki olamayabilirsiniz bile. Yani çünkü günde altı saat, ortalama altı saat çalışıp e, intensif kurslara gitseniz bile üç saat kursa gideceksiniz ve canınız çıkacak arkadaşlar. Ve sizin tatilleriniz ya da diyelim ki paranızın yetmediği durum, durumlarda kursa gidemeyeceksiniz. Ya da diyelim ki intensif almadınız. O zaman bir kur ortalama Almanya'da, samimi söylüyorum, eğer intensif değilse iki üç ay devam ediyor arkadaşlar. Yani A bir kendi içinde A bir bir, A bir iki, B, A iki kendi içinde A iki bir, A iki iki, B bir kendi içinde B bir, B iki diye, B iki yine aynı şekilde B bir, B iki bir, B iki iki diye ayrılıyor. Ee, e, uzun bir süreç ve Almanca maalesef ki arkadaşlar öyle öğrenmesi çok kolay bir dil değil. Gerçekten zor, telaffuzu zor, grameri zor. Yani sizi zorlar Almanca gerçekten. O yüzden hazır e, ülkemizdeyken ve şartlar daha kolayken bence şahsımca e, vize süreci gibi uzun da bir süreç varken önünüzde lütfen ama lütfen Almanya'da kalmayı düşünüyorsanız B bir Almancayı da bitirip öyle gidin. Benim e, naçizane tavsiyemdir size, öyle söyleyeyim. E, bu sizi rahatlatır. E, en azından o, o şeyi biraz daha, o Almanya zorluğunu biraz daha kırar arkadaşlar. Ee, başka bugün, neyse bugünün konusu bu olsun o zaman. Başka videoda görüşürüz.